Neden bu kadar mutluyum biliyor musunuz? Ve neden bir tane daha video çekiyorum biliyor musunuz? Evet, tahmin ettiğiniz gibi açtım. Ve sizlerle bir tur oynayacağız. Tejo'yu. Evet, saat çok geç. Ama yarın benim için okul yok. Evet, herkesin var ama benim yok. Çünkü biz yarın... Dur lan, yarın okul yok ki. Harbiden lan, yarın okul yok. Yarın pazartesi arkadaşlar. Ama yarından sonra okul var. Ben neden bu kadar geçim? İstediğimi yapabilirim. Salı günü okula gitmeyeceğim ben. Çünkü arkadaşlar, sen bir uzak dur. Kapadokya'ya gidiyoruz. Evet, bu benim videolarımı devam ettirememe sürecim azalabilir. Kapadokya'da devam edeceğim video çekmeye. Hemen başlayalım İsterseniz. Canınız çekmesin, özür dilerim ya. Ne güzel asma videosu, Valorant videosu, açılış videosu.
Karşılaşma bulundu.
Tejo'yu ilk ben kapacağım.
Silahlar, savaş hep aynı.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Ortalığı toz dumana kattın hayvan herif seni. Kanka bir şey dedi ama siz duymadınız. O video donuktu çünkü. O sahne yoktu çünkü post'teydi.
Ben de oyun oynuyorum.
Ne oynuyorsun?
Ne?
Ne oynuyorsun?
Ben engelliyim, benimle uğraşma.
Kanka hayır değilsin.
Susun lan, susun, susun, konuşmayın bak size ağzına
Üzmek
Sen
sıçarım.
Lan ne oluyor?
Bu çocuğu seni, senin ananı kanını sikeyim ben ya.
Kanka yapma.
Dolduruyorum.
Ya oğlum nereye gittiniz lan, nereye gittiniz?
Kanka küfür. Ya hayır, etmeyin küfür. Arkadaşlar girdiğim takım çekilmek istemediler. Ben de sizin için o maçı oynadım. Şimdi diğer maça geçiyoruz. Haydi. İnşallah aynı harita çıkar. Aynı maç oynuyormuş gibi yaparız. Oh Tejo açtım. Açtım Tejo. Oh oh.
Neden ama?
Selam
Neden?
Ama lütfen.
abiler.
Al al. Al kanka, boş ver al.
Şeytan.
Ne şeytanı istiyorsan alsaydın kardeşim, neyini bekliyorsun?
Ben de lütfen dedim yani.
Olsun. İstiyor. O ondan başkasını oynayamıyor ama.
Abiler, ablalar küfür etmeseniz iyi olur. Video çekiyorum da.
<laughs>
Çek.
Hayır. Ne? Video 2 dakika oldu. Önceki turda da istemediler. Valla bu sefer izin verin. Valla çekeyim. Oh. Allah'ım. Oh, oyun <laughs> harita geldi lan. <laughs> Harbiden dediğim gibi oldu.
Atılmadan belli olur derdi. Antrenmanlıyız. Hazırız. Geriye kaldı kazanmak.
Hızlı hızlı.
Ne yapıyoruz arkadaşlar? Savaşıyoruz. Ne yapabiliriz? Savaşabiliriz. Peki ne yapacağız? Eğleneceğiz. Eğlenirsek ne yapacağız? Güleceğiz. Gülersek ne yapacağız? Nefessiz kalacak. Nefessiz kalırsak öleceğiz. <laughs> Oğlum ne yaptım lan? Tekerleme mi?
Tüm füzeler ateşlendi. Bomba gidiyor.
Yürü gidin. Yürü gidin. Yürü gidin. Yürü gidin. Yürü gidin. O. Lan ne oldu?
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
Selamlaşma yok mu? Ben ve abim. Çok iyi. Küfür mü ettin lan sen?
Ben kaçar.
Hedefler tespit ediliyor.
Oğlum ben çok kötü yap. Reyna hile mi? Kanka. <coughs> Öldüm lan.
Bir düşman kaldı. İşe yarayacağını mı sandın? Dolduruyorum.
Ama kill'ımı çaldı.
Güldüğüme bakmayın lütfen. Bu işi gerçekten ciddiye alıyorum.
<laughs>
Hadi hadi hadi.
Gecenin köründe bu videoyu izleyecekler ya.
Ölüm neymiş göster onlara Reyna.
Kanka oğlum. Abla. Reyna. Yuppi. Oğlum daha iyisini verdi lan. <laughs> Ay, daha iyi. Daha iyisini verdi. <laughs> Bu daha iyi bir skin aslında.
Hedefler tespit ediliyor.
Selam bebeğim. Kanka Reyna ölmüş.
Dolduruyorum.
Kanka 0 kill 1 ölüm ya. Harbi diyorum ya, çok kötüyüm ya. Harbi çok kötü oynuyorum.
Spike yerleştirildi.
B lan B. H A Ş.
A'da düşman görüldü.
Kanka.
Tüm füzeler ateşlendi. Bomba gidiyor.
Bir düşman kaldı. A'da düşman görüldü. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Lan Spike nerede? Spike yok.
Mısınız yani lütfen.
En azından
Ya patladı ama.
Tek tabanca.
Kanka demiştim ya. <laughs> Oyuna dalmışım arkadaşlar. Video çektiğimi unutmuşum.
Harcayın. Hızlı hızlı.
Abi özür. Bulamadım. Ama kill'ımı aldım.
Av başladı.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Bunlar neden konuşmuyor?
Drone gidiyor.
Ah, kızdım ama.
Biri sindirildi.
Spike saldıran
Füze gidiyor.
Ya kanka ya.
Dikkat patlayıcı.
Kanka oğlum çıkamıyorum ama. Reyna var bak, kafadan vuracak. Kafadan vuracak diye korkuyorum. Doğru çıktı ya.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar. Ben kaçar.
Abi. Abi yeni gelen karakter için ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun?
Çok yakışıklı. Beni gayet etkiledi yani.
Bence sen daha iyi. Gay mi?
Teşekkür ederim canım.
Sensin o. Sensin o. Bence atacağım.
Drone gidiyor.
Çekilin yoldan.
B'de hiç kimse yok. Yani B güvenli.
Yürü.
Artık değil.
Patladım.
Bir düşman kaldı.
Abla intikamını aldım.
Adamsın.
Utanç verici.
2 kill, 2 ölüm, 2 ulti.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir. Unutma.
2 çarpı 3 6.
Hadi hadi hadi.
6 tane bir şey becermişim yani.
Başlıyoruz.
O ne?
Hedefler tespit ediliyor.
Hızlı hızlı.
Biri sindirildi.
Düşman saldıran başlangıcında.
Dolduruyorum.
Tüm füzeler ateşlendi.
Dolduruyorum.
Oğlum video devam ediyormuş. Unutmuşum.
Vadesi doldu.
Oğlum video devam ettiğini unutmuşum arkadaşlar.
Spike B'de düştü. Dolduruyorum.
Arkadaşlar çok özür dilerim var ya. Bundan sonra her zaman konuşacağım sizin için. Arkadaşlar şurada.
Dikkat patlayıcı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sana kanka al, kaybettik.
Canı çok az. Canı çok az.
Bir düşman kaldı.
Helal. Al silah gibi al. Heh.
Ama öldük. Demiştim.
Olsun ente.
Düşman başına bir mermi yeter herhalde, değil mi?
Öf. Gülme. Oğlum o nasıl bir şey? Yerim hısa. Oğlum o nasıl yazı? Galiba AFK'lar.
Hadi mola bitti.
O zaman Reyna'ya verem.
Ben kaçar.
Drone gidiyor. Drone düştü.
Ya bak çocuk.
Artık ölü sayılır.
Tüm füzeler ateşlendi.
Ya bak ben bu Viper'ın. Arkadaşlar var ya, Viper çok sinir bozucu ha. Viper sinir bozucu dediğimde nasıl ölebilir?
Yardım gerek.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ama harbi sinir bozucu öldürüyor. Hep o beni öldürüyor.
Ultim hazır.
Gelip benim yanıma gelsen keşke.
Sonları geliyor.
Bismillah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kasın Sage. Bunları unutmayın.
Evet arkadaşlar, bitiyoruz. Bitiriyoruz.
Hadi hadi hadi.
Sapi.
Titriyecekler.
Hedefler tespit ediliyor.
Kızdım ama.
Spike'ımız düştü.
Biri sindirildi.
Spike B'de düştü.
Tüm füzeler ateşlendi. Bomba gidiyor.
Oğlum çok kötü bir yere attım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Düştü.
Hayır, kaybettik. Yani 6 kill 5 ölüm 2. Ya vallahi sinir bozucu artık oldu ya. Ah. Arkadaşlar dikkatimizi toparlayalım. Bu açı alamazsak ben ölürüm.
Bana bakmayın. Odaklanın.
Ben 1000 kere defiyat aldım. Lan bir tane bile özel gücümü kullanmadım ya. Oğlum çok hızlı oldu ya.
Kazandı.
Belliydi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet, çok çok seviyorum. Bay bay. Hoşçakalın. Ama bu Tejo açım videosu. Yani bir maç girecektim.